Asgari ücrete yapılan ve bir Ocak'tan itibaren geçerli olan artışla birlikte her çalışanın maaşına eklenen asgari geçim indirimi de arttı. Asgari ücrete yapılan yüzde altı artı altılık zamla belirlenen yeni asgari geçim indiriminde en düşük rakam doksan lira on beş kuruş, en yüksek rakamsa yüz elli üç lira yirmi altı kuruş oldu. Çalışanların maaşlarından kesilen gelir vergisinde yapılan geri ödemelerden oluşan asgari geçim indirimi rakamları çalışanın evli olup olmamasına ve çocuk sayısına göre değişiyor. Asgari geçim indirimi yüzde on beşlik gelir vergisi rakamı üzerinden çalışanın kendisi için yüzde elli, eşi için yüzde on, ilk iki çocuk için yüzde yedi buçuk ve sonraki çocuklar içinse yüzde beş olarak hesaplanıyor. Asgari ücrete yapılan yüzde artı altı altılık zammın belirlenmesinden sonra kayıtlı olarak çalışan işçi memur herkesin aldığı asgari geçim indirimi A G İ için iki bin on beş yılında ödenecek miktar belli oldu. Asgari ücrete yapılan zamla en düşük A G İ doksan lira on beş kuruş, en yüksekse yüz elli üç lira yirmi altı kuruş oldu. A G İ rakamları yılda bir kez hesaplanıyor ve bütün yıl bu rakam geçerli oluyor. Yeni asgari ücret, işsizlik maaşı ve evde bakım ücretlerine de yansıdı. En düşük işsizlik maaşı aylık dört yüz yetmiş altı virgül doksan beş liraya çıkarken en yüksek işsizlik maaşı da aylık dokuz yüz elli üç nokta doksan liraya ulaştı. Bakıma muhtaç engelli ve bakıma muhtaç engelliye evde bakım hizmeti veren kişilere Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nca ödenen evde bakım ücretleri de arttı. Bu kişilere asgari geçim indirimi çıkarılmış net asgari ücret olan sekiz yüz elli sekiz virgül doksan altı T L ödenecek.